Şimdi çok gevşek yavşakların yüzünden biz böyle oluyoruz. Biraz daha kavşaktan yanında yavşaktan korkacağım. Biraz daha kavşaktan yanında yavşaktan korkacağım. Biraz daha kavşaktan yanında yavşaktan korkacağım.
Şimdi abla.
İkilik oynamıyoruz. İkilik istemiyoruz. 500'se 500, 450'se 400 ama hak bir olsun yani.
Aynen, aynen.
Niye böyle bir şey var? Bak patron gelmiş, gel bacım gel çalış, ben sana 500 lira veririm. Biz böyle patronlar lanetliyoruz.
Ama bugün 500 verir, yarın 400 verir. Ben size söyleyeyim. Siz giderseniz bugün size 500,
Biz artık bu 500'ü kabul etmiyoruz. Biz Antalya gibi 650 milyonu söylüyoruz.
yarın 400.
Bırak 500 milyon onlarda kalsın. Çalışma.
En azından 500 versin. Siz arkadaşlarla bir konuşursunuz, çavuş arkadaşlar var burada. Arkadaş.
Bir sessizlik ya.
Şimdi arkadaşlarla çavuş. Bak şimdiye kadar biz çok fazla sizin hakkınızı savunamazdık. Ama şimdi geldiniz, hepiniz üye oldunuz. Biz daha çok sizi artık savunabiliriz. Biz az önce gittik konuştuk. Bize ne dedi biliyor musunuz? Dediler bu işler zaten sizin üyeniz değil ki. Siz bunların hakkını savunamazsınız. Bunu söylüyor. Bunlar istemiyor. Bu dernek bir resmi bir dernektir. Her yerde bütün resmi olan yerlere gidebiliyoruz. Hakkınızı oralarda savunabiliriz. Bizim 3-4 tane avukatımız var. Gerektiği her şeyi yapabiliriz sizin için. Bunlar işverenler, özellikle haldekiler. Sizin buraya üye olmanızı istemiyor ki biz sizin hakkınızı savunmayalım.
Biz yevmiye 450 alıyor. Asgari ücret üzerinde tabi tutuluyoruz.
Diğer taraftarlar.
Ama sigorta parası bize yansıtılmıyor. Bizde mola katiyen yoktur. Sabah 7, akşam 5. Giriş çıkış saatimiz belli değil. Araba çıkana kadar tonajlı çalışıyoruz. Ondan sonra sigortamız yok katiyen. Genelde hepimiz sabit yerlerde çalışıyoruz. Günübirlik aynı yerlere gitmiyoruz. Ben 5 gün aynı yere gidiyorum. Sigortam yok. Herhangi bir güvencem yok. Bu kadar.
Annem ben bu yaşa geldim. Ben 10 yaşından beri bu işte çalışıyorum. Hani 10 yaşında başladım. Ama hiçbir sosyal hakkımız yok. Yemek molamız yok, saatimiz yok. Bayanlarımız eziliyor. Yeri geliyor argo kelime de duyuyoruz. Yani patronlarımız, kimi patron 500 verdi, kimi patron 450 verdi. Biz bunu savununca dedi ki yarın işime gelmeyin dedi. 450'ye gelenler gelsin diyor. Ama bizim de yazık günah değil mi? Ben bu yaşta 3 kişiyle bir tır çıkar diyor. Bu Allah'tan korkunç değil mi?
Yani üç kişi bayan bayan, erkek değil. Biz üç kişi bir bayan tır çıkar diyoruz, tır. Bunu yazık günah hakkımız, çay hakkımız yok, yemek hakkımız yok, sosyal hakkımız yok. Hiçbir şeyimiz yok, yok, yok. Bir de üstüne laf yiyoruz. Yani bir de kötü laf yiyoruz. Niye çalışmadınız? Ya zıkkım damarlardan geliyor. Omarlardan gelmiyor ya, insanın candır, bizimki de can. Sabah 7'de başlıyoruz, 5'e kadar su bile içmiyoruz doğru dürüst. Çayımızı içmiyoruz. Bize yeri geliyor yemek bile, vallahi öğleden sonra saat 3'te 4'te millet yemek yiyor. Günah diyor. Yani ben aşçılık yapıyorum ama çoğu insanların hakkından korkuyorum. Ben kendim vicdan azabı çekiyorum onlardan. Yazık günah değil mi? Bizim hakkımız 650, 700. Ev kadınları temizliğe gidiyor. 800 milyon maaş günlük alıyorlar ev temizliğinde 8 milyon. Evet, yazık günah değil mi ya bize? Ya biz böyle durdukça, biz hakkımızı aramadıkça millet de bizim hakkımızı yiyor, eziliyoruz. Yani yazık günah değil mi bize? Yani bize de günah. 14, 10, 12 milyon yol parası olmuş. Bizim aldığımız 450 milyon. Ev kirası, en kötü ev kirası olmuş 8-9 milyar. Bunu nereden alıp da verecek biz? Bir günü 3 gün işe geliyoruz, 4 gün evde yatıyoruz. Yani bunlar nereye varır?
Adamların gözleri görmüyor mu?
Bunları görmüyorlar.
Ağzına sağlık teyze, doğru söylüyor.
Görmüyorlar abi.
Yani yazık günah buradakilerine. Ha ben belki tek yaşıyorum ama bunun evinde 5 tane çocuğu olan, bir sürü külfeti olan, bir ekmek yarın 7 milyara 700 bin liraya çıkacak anne. Bunu nereden alıp da yiyecek bu halk? Yani yeter, duysun. Sayın Cumhurbaşkanım, seni çok seviyorum ama sesimizi duy. Yok, hayır.
Ben sevmiyorum yine de sesini duy.
Yok, duysun, işçinin hakkını görsün. Hayır, Sayın Cumhurbaşkanımıza gitsin, el atsın bize artık yeter yani. Garibanlara, zengin zaten zengin, fakir zaten öldü.
Tamam.
Evet.
Teyze isminiz neydi?
Hayır, ben teşekkür ederim Cumhurbaşkanı.
Teyze isminiz nedir?
Elinizi, ben Fatma Dolan.
Kaç yıldır çalışıyorsunuz?
Ben
Gel dayı. Kaç yıldır çalışıyorsunuz?
Ben 10 yaşından belli başlamışım bu işe oğlum. Ama hiçbir şeyim yok.
Bir de garip konuşsun.
Bir tek canımız.
Gel.
Çayımızı veriyor yani, yemeğimizi yapıyor. Onlar da bizimle beraber yiyor yani. Hakkı yok.
Yol parası cebimizden ödüyoruz. Cebimizden ödüyoruz.
O verdikleri para,
Paramızı kesiyor.
Bize zam gelmeden dolmuş oldu. 8 milyondan çıktı 11 milyon. 11 buçuk.
Adamlar diyor size 300 milyon bile fazla.
3 lira 5 lira. Yıllardır bu işçinin yevmiyesi bu fiyatta kaldı. Şimdi bu yeni başkan güzel arttırdı ama çok patronlar da bu başkana baskı yapıyor. Ben bir 63 yaşında kadınım, 4 tane çocuk okuttum bu yevmiyeyi. Niye? Sabahtan 5'e kadar çalışıyorum. 5'ten sonra nerede mesai var koşuyorum. Niye koşuyorum bu yaşta? Çocuklarımı geçindirmek için koşuyorum. Evimi ayakta tutmak için koşuyorum. Ama şimdi çok gevşek yavşakların yüzünden biz böyle oluyoruz. Biraz daha kavşaktan yanında yavşaktan korkacağım. Çoğu yavşaklar geri döndü, çalışıyorlar. Yok, kadın olduğum halde. Çok erkekler de döndü. O erkekleri ben cebimden çıkardım. Ama insanlarda gurur yok. Biz bu yevmiyeyle geçinemiyoruz. Ben 3 tane çocuk okuttum gece gündüz çalışmayla. Ha şimdi düğün hazırlığı yapıyorum. Bir yevmiyeyle yapamıyorum. O gün mobilyaya baktım 500 milyar. Nerede bulacağım bu yevmiyeyle? Ha çocuğumu evlendirmeyeyim mi? Mecbur evlendireceğim. Çünkü ama bu parayı biriktiremiyorum. Geçinemiyorum. Söylesinler yani. Yayınlayın. Her yerde yayınlayın. Evet. Önce bu işler Bak ben 50 yıldır haldeyim.
Vazgeçtik buyur.
Bizim saatimiz 4'üdü. 4'ten işçi çoğalınca 5'e çıktı. Şimdi 6'ya çıkarmaya çalışıyorlar. Neymiş biz geri çekeriz. Çekmezler. Çekseler de 4'ten 5'e çıkmaz. Ben yılların işçisiyim yani. 74'ten beri ben haldeyim.
Aynen, niye 5'ten geri 4'e çekmiyorlar?